Kardeşler, dedik ki şu yeryüzünde dünyanın şeytan tarafından bizim ayağımızın kayması için, sebatımızın engellenmesi için kullanılacak malzemeler ya şehvetimizdir, ya maldır, ya da evlattır. Yani aile konusudur. Bütün bunlara karşı da Allah iki sigorta sistemi kurmuştur. Birincisi sabredeceksin, ikincisi de kendini ibadetsiz bırakmayacaksın. İbadetsiz kalmak demek, bahçeyi susuz bırakmak demek. Güneş kavurur, berbat eder seni. Sulamayı ihmal etmeyeceksin. Sabah namazı sulamak demektir. Ramazan'da oruç tutmak, bahçeni sulamak demektir. Hac etmek bu demektir. Kur'an okuyup zikir yapmak, Allah'ı anmak, ilim meclislerine katılmak, yani ibadet olarak yapılan şeyler bahçeyi sulu tutmak demektir. Güneş ne kadar kavurursa kavursun, sen sabah namazında suladın mı bahçeni, Allah'ın izniyle meyven de olur, bahçende kurumaz. Ama bir gün sulamayı unutunca o gün salatalıklar odun gibi oluyor yani bahçelerde. Bir gün sabah namazı kılmadın mı da öyle oluyor işte insan. Bir gün sulamamış oluyorsun. Güneş elli dereceyi bulmuş. Güneşte yürünmüyor. Ağaçlar bakıyorsun yapraklar morarmış, dökülmeye başlamış. Ne oldu bu ağaca? Sulamıyorsun kaç gündür. Kaç sabah namazı kaçırdıysan o kadar yaprak döküldü senden demektir. Ayak kaymasına karşı, yani sebatı sağlamayı teminatı olarak iki silahımız vardır bizim. Biri sabırdır. Rabbimiz sabrımızı isteyecek. Biri de kulluk için gerekli olan ibadetleri yerli yerinde yapacağız. Sabır ne demek? Harama karşı sabredeceksin. Sıkıntılara karşı sabredeceksin. Küfrün tuğyanına karşı sabredeceksin. Kimse çıkıp da kıyamet günü ya Rabbi, e Bilal'i sen gönderdin, iki kırbaç yedi sabretti. E internet vardı bizim zamanımızda, çok kötüydü ya Rabbi. Hem de internet kablosuz mablosuz her yer doluydu ya Rabbi. Onun için biz zinaya düştük. Yoksa bir kötü niyetimiz yoktu. Böyle mi diyeceğiz kıyamet günü? Bilal'in Ebu Cehil'i vardı, bizim de internetimiz var. Orada Übey ibn Halef vardı mel'un. Burada da medyası var. Bir şey olacak, Allah bir şeyle imtihan edecek. Kıyamet günü diyebilir mi müşriklerden biri, e ne yapalım ya Rabbi, Ebu Cehil çok güçlü adamdı, biz ondan korktuk, onun için peygamberine iman edemedik. E böyle diyemeyeceğin için, mümin böyle diyemeyeceği için ashab döneminde, bu dönemde de çıkıp e ne yapayım ya Rabbi, billboardlarda kadın reklamı vardı. İnternete açıyorsun bedava kadın, orada bedava, ben de zinaya düştüm, ne yapayım ya. E, öyle desen çok iyi olur.
Konuşma hakkı yok kimsenin kıyamet günü. Neden yok? Çünkü Allah nehirleri karşınıza çıkaracağım demişti. Kur'an'ın ikinci suresinde iki sayfa ayırmıştı Allah. Nasıl insanların önüne ırmaklar çıkarıyor susuz kaldıkları bir günde. Kimseye tuzak kurduğu yok Allah'ın. Hiç kimseye tuzak kurmuyor. Her şeyi açık seçik, planlı bir şekilde Allah yapıyor ve bu planını da kullarından gizlemiyor. Çok üstü kapalı bir program olacak. Savaş taktiği gereği açıklamıyorum. Herkes hazır olsun demiyor. Size şeytan başınızın belasıdır demedim mi diyor Kur'an-ı Kerim. Kıyamet günü böyle diyeceğiz diyor. Elem a'hed ileykum ya beni Adem'e ella ta'budu'ş şeytan. Ey Adem'in çocukları, bu şeytanla aman dikkat edin demedik mi size diyeceğiz diyor Allah Teala. Babanızın hikayelerini niye anlattık size? Niye Adem'in cennetten çıkarılışını anlattık diyecek Allah Teala. Size evlat veriyoruz, çoluk çocuk veriyoruz ama bunlar fitnedir, peygamberlerin başına bile bela oldular, dikkat edin ha dedim diyecek Allah Teala.